Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün
Kuzenimle beraber yatıya kalıyorum.
Monopoly oynuyoruz ve Eşref bizim evde kalıyor. Bu arada videoya hoş geldin.
Evet. 50 gün boyunca 50 gün boyunca bunlarda kalacağım.
Oğlum 50 gün değil mi be? Oğlum bir akşam kalıyor işte.
Yürü.
Oğlum yarın gideceksin ya.
Yok oğlum ya, bir 6 gün kalacağım. 7 12 falan vardır.
Yemin et.
Herhalde oğlum. Yemin edemem ama bilmiyorum.
Ya yemin etmiyorsan değildir be.
Kanka belki.
Oğlum
Belki.
yani belki kalabilirler. Hadi gel. Bu arada bugün Moli Boli Boli Moli
Yine ben zaten sizde kalacağım ki. Hayır lan, üstüne gelin, biz oynayacağız. Defol. İşine bak.
bu sefer de Monopoly oynuyoruz. Moli
Ama bu Mete de gelmese olmuyor.
Allah'ın cezası.
İşte bu Allah'ın cezası da geldi.
Ya bir telefon falan bir şey varsa. Oğlum biz video çekiyoruz şu an. Tamam mı? Canlıdayız şu an. Video.
Git. Git Mete. O zaman üstüne giy.
Tamam.
Ayıp olur. Herkes güler sana.
Oğlum ayıp ayıp. Üzerine giyin. Ayıp. Şu an seni başka kişileri izliyor.
Aha, ondan sonra seninle dalga geçsinler. Aha ha ha. Metehan dalga. Metehan çıplak. Çıplak Metehan, çıplak Metehan.
Sen de bil. Arkadaşlar müsaadenizle ben bu Mete'yi bir dövmek istiyorum. Gelin buraya. Gelin. Bak. Git.
Yani oğlum insanlar görüyor oğlum dışarıda seni. Çık çık.
Bu arada bu manzarayı da görmeyeni. Vallahi. Bakın. Akşam bu arada arkadaşlar burada yattık. Oğlum bırak.
Belki markete de gideriz, bir şeyler alırız.
Arkadaşlar.
Ya gelin ya, biz şurada oynamayak. Gelin ya, oynamayak ya. Oynamayak. Bu salıyor mu ki bu eşyalı eşek? Bu eşek salıyor mu ki?
Oğlum bırak. Koş koş. Al al gel al. <coughs> Arkadaşlar.
Ya telefona
Arkadaşlar Mete'den kurtulmamız.
Sen oynamıyorsun.
Bütün herkes. Allah'ım çıldıracağım. Herkes buradan sana Mete'dir.
Hadi baban nerede?
Arkadaş.
Mete'den kurtulmanız için bir like. Bu da gözlüklü halim.
Hayır 7. 7 8 yaş diyor. 8 yaş üzeri.
Oynar.
Biliyorum oyunu ama. Biliyorum.
Aramızda bir yaş var kardeşim.
Çık. Pony pony. Al aşağıya. Pony nerede?
Sen onu oyala. Ben de ineyim.
Nerede ya? Dur. Lan! Tamam sen burada oyna tamam mı? Biz gidiyoruz. Hayır. Ama tamam. Sen git.
Ne diyeceğim?
Koltuğun arkasında. Arkadaşlar özür dileriz. Gel burada oynayacağız.
Şu Mete hemen.
Arkadaş. Tamam şöyle kamerayı da koyalım.
Başka yere koyalım. Ben görükmüyorum ki. Lan bu nasıl iş? Lan biz gözükmüyoruz.
Nasıl?
Hı, gözükmüyor.
Biraz büyük mü yapsak?
Aa, hadi hırsızlık yapalım mı? Gel kanka hırsızlık yapak. Tüm paraları alalım.
Ama bu oyun böyle oynanmıyor ki.
Tüm paraları alalım.
Oğlum kart yukarıda kaldı.
Ne?
Oğlum bu oyun öyle oynanmıyor. Gel bırak bırak lan bırak.
Paralar bizim. Hadi zengin olduk.
Para yok.
Zengin olduk lan. Ya oğlum ya.
Para yok.
Para var. Para var oğlum.
Para yok.
Para var. Bence biz bunu buraya koyalım. Mete de gelmez. Hem zaten Mete alamaz ki.
Ne?
Buraya koyalım.
Oğlum Mete.
Mete it ya.
Piç piç.
Küfür etti.
Mete de küfür edilir ha.
Mete tam bir salak. Değil mi?
Onu görünce onu dövesim geliyor. Sakin olmak istiyorum.
Öbür para nerede?
Burada.
Lan burası eksik.
Nasıl? Ya oğlum satranç alalım. Bu oyun kötü. Biz oynayalım. Ben oynamayı bilmiyorum. Sen de oynamayı bilmiyorsun. Git bunu yukarıdan getir. Ben de izleyicilerle konuşurum az. Evet, satrançı getir. Tamam. Onu da oyala.
Nasıl çıkacağım ben?
Tamam, Monopoly'yi oraya koy. Oraya koy. Sen oradan
Kanka sen bunu
nasıl? Oradan çık. Atla oradan. Arkadaş. Bir günde Metesiz olmuyor ha. Akşam bu arada dün gelecek mi o? Yarın gelecek mi?
Evet.
He? Tamam akşam da oynarız belki. Çok
Önce fotoğraf oyna.
Ne? Oğlum öyle olmaz. Mete Ozan abimin odasında. Al kamerayı sen al, sen YouTube'un sahibisin.
Selamünaleyküm, aleykümselam. Neyse, Mete Ozan'ın yanında.